Sayın Bakanım hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sağ olun bakanım. Sağ olun. Şeref verdiniz. Sapanca'ya başkanım.
Nasılsınız?
Arkadaşlar biraz geniş çalışın. Şöyle açılalım. Yolumuzu bir açalım efendim lütfen.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimiz için.
Sayın Bakanımızın himayelerinde gerçekleştirilen bölgesel değerlendirme toplantısının öncelikle teşkilatımıza, milletimize faydalı olması temennisiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Herkesin amasız ve fakatsız demokrasinin, milli iradenin, milletin değerlerinin, kardeşliğimizin, hukukun, anayasanın ve kanunların yanında yer alması, terörle mücadeleye taraf olması şarttır. Terörle mücadelemiz bir hak ve özgürlükler mücadelesidir. İnsan hakkı mücadelesidir. Terör, diğer tüm hak ve özgürlüklerin temeli olan yaşam hakkına bizatihi saldırıdır. P K K, FETÖ ve diğer tüm terör örgütleriyle mücadelemizi sonuna kadar kararlılıkla, hukuka uygun bir şekilde sürdüreceğimize hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ülkemizde bu olaylar yaşanırken teröre sessiz kalanların terörün bir bumerang gibi olduğunu ve dönüp bir gün kendilerini de vuracağını bilmelidirler. Terör bir insanlık suçudur. Bu itibarla terörle mücadelenin bir uluslararası yönü de bulunmaktadır. Bu nedenle terörle topyekün ve ortak mücadelenin şart olduğu açıktır. Terörle mücadelede maalesef bir çifte standart görüyoruz. Terörle mücadelenin başarılı olması için öncelikle çifte standardın ortadan kalkması lazım. Senin terörist, onun teröristi, iyi terörist, kötü terörist diye bir ayrımı terörle mücadelede asla kabul edemeyiz. Bugün bu katliamlara sessiz kalanlar terörle mücadele ediyoruz diye, hukuka uygun bir şekilde mücadele ediyoruz diye kimse bizi kandırmaya çalışmasın, insanlığı kandırmaya çalışmasın.
Tüm dünya bilmelidir ki hepimizin güvende olmasını istiyorsak bu anlamda güvenlik sadece bir bölgenin, bir ülkenin değil, bütün insanlığın güvenliğiyle mümkündür. Hepimiz güvende olursak ancak bütün insanlık güvende olur. Uzun bir süredir hazırlıklarını yaptığımız yargı reformu strateji belgesi bildiğiniz gibi otuz Mayıs iki bin on dokuz tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklandı. Ve bu yargı reformunda Türkiye'de toplumun her kesiminin talep ettiği bütün beklentiler bir hedef olarak ortaya konmuştur. Hem kanun gereken, hem idari düzenleme gereken, yaklaşım, perspektif gerektiren tüm hazırlıklar toplumun her kesimiyle ortak şekilde hazırlandı ve uygulamaya kondu. Bugün itibariyle yüzde ellisi hayata geçmiş, uygulamaya başlamıştır. Yargı reformu strateji belgesindeki hedeflerimizin. Ve özellikle iki bin yirmi üç yılına kadar yine tüm bu hedeflerin hayata geçeceği de hepimizin bizzat takip edeceği önemli bir hedeftir. Bildiğiniz gibi meclisimizden üç yargı paketi çıktı, uygulamaya başlandı. Ve bunun vatandaşlarımıza dokunan, vatandaşlarımızın hissettiği sonuçlara da, meyveleri de almaya devam ediyoruz. Yine yargı reformu açıklanırken hedeflerimizden birisi insan hakları eylem planının hazırlanması ve çalışmalarının başlamasıydı. Yaklaşık bir buçuk yıl yine toplumun her kesiminden, sivil toplum kuruluşlarından, tüm siyasi görüşlerden, Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği ve Türkiye'deki ilgili sivil olsun, kamu kurumu olsun, aydınlardan, gazetecilerden, toplumun tüm kesimlerinden insan hakkı eylem planına ilişkin görüşleri aldık ve bir buçuk yıl yapmış olduğumuz çalışma sonucunda ilgili kurullara da bunu arz ettik. Yakın zamanda önümüzdeki günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kamuoyuna açıklanacak bu belgeyle de yine yargı reformu çerçevesindeki önemli bir amacı gerçekleştirmiş olacağız. Sofradaki ekmeği büyüteceğiz ve özgürlükleri artıracağız. iki bin yirmi üçe de bu çerçevede emin adımlarla ilerlemiş olacağız. Ülkemizin önemli gündemlerinden biri de yeni ve sivil bir anayasadır. Lafzı ve ruhuyla, yine hazırlanış biçimiyle, içeriğiyle sivil bir anayasa milletimizin önemli bir gündemidir.
Anayasanın kabul edildiği günden itibaren, seksen iki Anayasası kabul edildiği günden itibaren tartışılan bir süreçtir. Hem hazırlanış biçimi, hem uygulanış biçimi ve süreçte sürekli tartışılmıştır. Özünde milletimizin mayası olan yeni bir anayasa yarınlarımıza, çocuklarımıza bırakacağımız en değerli bir miras olacaktır. Anayasada on dokuz defa yüz seksen dört değişiklik yapılmasına rağmen tam bir demokratik anayasa diyebilmemiz mümkün değildir. Çünkü temelinde vesayet vardır, millete güvensizlik vardır, özünde on iki Eylül vardır. Millete ve milletin seçtiklerine güvensizlik vardır. Artık bu tabloyu değiştirmenin vakti geldiğine inanıyoruz. Adalet hizmetlerinde özellikle insan kaynağını geliştirmeyi çok önemsiyoruz. Adalet hizmetlerinde iyi eğitim görmüş, hukuki altyapısı sağlam, güncel gelişmeleri çok iyi takip eden hukukçuların adalet hizmetlerindeki kaliteyi belirleyen en önemli unsur olduğuna inanıyoruz. Türkiye'de hukuk sorununun temelinde nitelikli hukukçu sorunu meselesiyle beraber değerlendirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu bağlamda yargı reformu hedeflerimizden birisi hukuk fakültelerine girişte başarının daha da yukarıya çıkartılmasıydı. Bildiğiniz gibi yargı reformu belgesi açıklanmadan önce, bu reformlar yapılmadan önce hukuk fakültesinde girişte başarı sıralaması yüz doksan bindi ve bu konuda da önemli bir gelişme elde ettik. Önce yüz yirmi beş bine indirdik. Bu konudaki hedeflerimizi gerçekleştirmiş olduk ve sonrasında biliyorsunuz YÖK'ün de almış olduğu kararla önümüzdeki yıldan itibaren ilk yüz bine girenler hukuk fakültesine girmiş olacaklar. Yani neredeyse iki yüz binden yüz bine inen bir süreç oldu. Bu işin temelinde, başında mesleğe gireceklerin daha nitelikli seçilmesi adına çok önemli bir gelişme.